Sunucuda bir kalbim kaldı ve eğer ölürsem sonsuza kadar ban yerim. Kalplerimi tekrardan kazanmak için herkesi öldürmem lazım. Her şey ben sunucuya girdiğimde başladı. Oh, ne oldu?
Hoş geldin Mustify.
Hoş bulduk abi. Alıştım artık buna. Abi ya ne oldu yine? Bir dakika oğlum, bir açılın ya.
Yani artık burada ne yapacağını biliyorsundur artık Mustify.
Ne oluyor? Abi hayır. Abi hayır. Nereden düşüyorum? Kaç metre yükseklik burası? Abi inanamıyorum. <gasps> Aşağıda evet su. Oh, abi. Bu ne? Kaktüslerle dolu burası. <gasps> Abi aşağı ok atıyor, mızrak atıyorlar. Abi yapmayın lütfen, yapmayın lütfen yapmayın. Bir kalbim olduğu için kaktüslere dokunmamam veya kırmamam gerekiyor. Eğer değersem ölürüm. Ve bir şey diyeceğim. Şunu kırsam, abi bir dakika. Bunlar kırılabilir. O yüzden sıkıntı. Tamam, şuradan geçebilirim galiba. Abi inşallah değmem. Hadi. Hop tamam. Ok aldım bir tane. İyi. Başka envanterimde arabalet ve fişek roketi var. Bu ne alaka? Neyse. Tamam, burada sanırsam hiçbir şey yok. Abi inşallah değmem. Değmem. Hop tamam. Oh, ne oldu? Ne oldu? Abi tamam. Dünyaya düşüyorum şu an. Ne alaka? Hadi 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 hadi. Oh, let's go. Abi yaşıyorum. Tamam. Abi ben neredeyim şu an? Bir kalbimle köyün ortasındayım. Aha benim evim ve kapısı da açık. Abi oraya gideceğim. Oh tamam, galiba kurtuldum. Ben nereden düştüm? Şu yukarıda bir şey var. Hiç anlamadım ne olduğunu. Güzel güzel evime gidecektim ama evimin önünde beni bekleyen iki kişi vardı. Şu anda evime doğru geliyordum ama gördüğüm şeye bakın. Bu ne? Real Junior ve Yukrup var orada. Abi aman diyeyim. Bunlar benim evimin önünde ne yapıyor? Bir dakika, girişe falan bakıyorlar.
Aga buraları kapatalım, kapatalım. Şimdi bak şuradan girdiği gibi patlayacak, tamam mı? Çünkü burada sakın basma da. Zaten basınç plakası şuraya basınç plakası koysan ama dediğim gibi sakın basma. Girdiği gibi patlar o zaten Real Junior.
Şimdi oh, bir dakika, ismi görmemeleri için biraz uzaklaşacağım. Tamam. Arbaletim var. Havai fişek roketim var. Tamam. Şimdi bunu yan elime alacağım. Fişekle bunu çekeceğim ve tamam. Şu anda fişekleyici bir arbaletim oldu. Bu belki onların dikkatini dağıtır. Tamam. Evet, geliyorum. Abi şu tarafa doğru atarsam belki giderler. Nereye atsam? Tamam. Şu balona doğru. Ay ay kafamı görecekler. Aman aman aman. Bum attım. Abi hadi gidin. Aha.
Lan. Aa şeye bak. Gördün mü?
Şu an bir şey göremiyorum ya.
O havai fişeği görmedin mi?
Hayır.
Gel. Gel gel, havai fişek var burada.
Patladı. Gördüler mi acaba? Abi bakıyorlar. Abi görmüş olun lütfen. Hadi. Ne oluyor? Abi gidin artık. Aha gidiyorlar. Allah tamam. Tamam beni görmeden tamam gidiyorum. Tamam gittim. Oh. Evime gel. Oh! Bu ne? Abi basınç plakası ne alaka? Bir dakika, tuzak olduğunu söyleyeyim. Ben evime basınç plakası koymamıştım. <gasps> TNT. Bakayım. Abi bayağı bir TNT var. Tamam. Tekrar koydum. Kapatıyorum. Tamam abi sıkıntı yok. Hayır. Kimse anlamadı. Bir dakika. Bir dakika. Bu onlara şey olabilir belki. Okey. Şunu ver. Tamam patlamadan geçebilirsem. Hop şunu da ver. Okey. Şimdi onları patlatacağım. Onları kendi kurduğu tuzağa düşürecektim ve hepsini öldürecektim. Tamam. Bir dakika, neredeler hala? Abi bayağı uzağa gitmişler galiba. Ama bunlar yine gelir. O yüzden koydum. Tamam. Şimdi kendimi yem edeceğim onları ve patlatacağım. Abi bir kalbim var ama çok sıkıntılı. Gel buraya, gel buraya. Evet. Neredesiniz abi? Beni fark edin. Buradayım. Lay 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 lay.
Sen şimdi havai fişeği görmedin mi? Burada kim var?
Yok ya, ben bir şey göremedim ki.
Lan kaçıyor Mustafa'yı kovala şunu.
Ben buradayım abi. Hop gördüler beni. Abi gördüler mi? Gördüler. Abi bir dakika, bir kalbim var. Poldum yaşarsam ölürüm. Bir dakika geliyorlar mı? Abi geliyorlar. Koş. Koş lütfen koş. Lütfen koş. Şimdi iyi izleyin. Tamam. Evet evet gel. Evet gel. Evet evet. Evet evet harika. Bastım. Bastım kaçtım abi. Bastım kaçtım.
Oğlum.
Abi çok fena patladılar. Oo abi ama olan evime oldu ya. Şu an ona üzülüyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Abi bir kalbim var. Şuradan düşersem çok kötü olur. Oh çok iyi.
Şu anda hala bir kalbim olduğu için bana kalp lazım. Sunucunun en zengin Erdem'in evine gidip onu öldürmeyi deneyeceğim.
Evet şu anda Erdem'in evinin önüne geldim. Hepinizin bildiği gibi Erdem sunucunun en güçlüsü. <gasps> Oh Erdem evinde, tamam.
Bir dakika, benim büyülerim neredeydi? Heh, tamam, ikisi burada, tamam. Şimdi bu ikisine basacağım büyüyü. Bir dakika, şu iki koruma 3'ü aldım, tamamdır. Bunlara büyü basacağım. Bir dakika, örsün burada, tamamdır.
Ondan belki güzel eşyalar koparabilirim. O yüzden kendisinin evine geldim. Bakayım şöyle ne yapıyor. Tamam evine girsem mi acaba? Hop bakayım. Oha tuzak olabilir mi? Abi sanmıyorum. Tamam. Oh tuzak yok. Ay! Abi az daha Erdem beni görüyordu. Tamam evin çatısına çıksam aslında iyi olabilir. Hep çıkayım tamam. Hop abi tamam çıktım. Of Erdem aşağıda. Şey, deliği gördünüz mü abi? Bacada bir tane evet delik var. <gasps> Bir şey basıyor.
Şimdi göğsüm bir de pantolonum. Bu ne lan, tozluk mu? Ne alaka, tamam neyse. Göğsüme koruma 3'ü bastım. Oo, pantolonu da bastım. Aa, bunlar hatta isim vereyim. Bir dakika, tamam. Go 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 go. Tamam, buna böyle bir random isim verdik. Buna tekrardan bir şöyle şöyle rastgele bir isim vereyim.
Burası ne? Çatı boşluğu. <gasps> Arkadaşlar düşündüğümüzü düşünüyor musunuz? Elimde damla taş var. Arbet onu öldürmez ve damla... Tamam abi dikit atabilirim onun kafasına. Evet evet çok mantıklı. Şimdi dur. Koydum şunu. Hatta biraz büyük atayım ya. Bam. Bam. Of tamam çok iyi. Bir kat daha yukarı çıkacağım hatta. Tam buraya da koydum. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Bakayım aşağıda mı Erdem? Tam aşağıda. Attım bunu. Burada attım.
Tamam, şimdi dürbüne de bir isim verme. Oh! Lan ne oluyor? Dikit nereden düştü?
Oh! Tek attı. Oh! İşte bu, let's go. Abi ben buradan düşmeyeyim bir dakika. Abi bir kalp olduğumu hep unutuyorum. Tamam. Abi let's go. Suyum varmış tamam. Şuraya suyu koy. Hop rahat rahat indim. Tamam. Abi eşyalarını ver. Eşyaları ver. Al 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 al. Bu ne abi? Daha ne var? Hop bunları al. Uf. Hop kedi miyavladı, ne oluyor? Tamam başka itemin yok mu Erdem? Oğlum Erdem evinde doğmasın şimdi. Spawn point orada da. Neyse. Abi hızlıca kaç, hızlıca kaç. Kaç kaç kaç. Hop tamam. Kaçıyorum direkt, kaçıyorum direkt. Neyi varmış? Of benim botum koruma. O, tamam çok iyi şeyler var. Şimdi ben bunları şimdilik bunları giyeceğim ama benim bir market açmam gerekiyor.
Erdem'in eşyalarını market açıp satarak kalp kazanabilirim.
Evet marketimiz açıldı. Ölümcül SMP market ve setimi buraya koy.
O Mustify,
Oo! Bir dakika Akodex dur. Bir kalbim var. Sakın bana bir daha öyle şaka yapma tamam mı? Ölürüm yoksa.
buraya market açmışsın.
Evet market açtım. İlk müşterisi sizsiniz abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne satıyorsun?
Abi setim var ama ne set var ya. Full elmas gördüğün gibi ve abi oyunun en güçlü seti bak. Şöyle içine girince bak Iron Man gibi bak. Bak nasıl gözüküyorum görüyor musun? Hem yakışıklı duruyorum abi içinde hem de sunucunun en güçlü seti.
En güçlü seti.
Aynen.
Ne kadar peki?
Abi 5 kalp. 5 kalpten anlaşırız.
4 olmaz mı?
Hayır hayır asla abi şey pazarlık yok, pazarlık yok bak alıyorum elime.
4.
Sen ciddi alıcısın galiba. Hop elime aldım yani. Tamam elimde setler.
Tamam o zaman önce iki tanesini atayım. Ver bakayım bir seti.
Ver bakayım bir tane bakayım. Tamam. Ben de o zaman elmas göğüslüğü attım. 2'ye bu kadar.
Oo, al o zaman hepsini.
Ver. Of adamsın. Al abi şunlar hayırlı olsun. Hadi görüşürüz Akodex. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Haftalık toplantı zamanı gelmişti ve orada kargaşa çıkarmak için harika bir plan kurdum ve şimdi bunu uygulayacağım.
Arkadaşlar hepiniz tekrardan günlük rutin toplantıya hoş geldiniz. Yani biliyorsunuz bunu her gün artık yapıyoruz ve sizin bir itirazınız, bir şikayetiniz varsa onun için buradayız. Var mı şikayet olan?
Evet şu anda yeni toplantı merkezine geldim Ve evet, ileride toplantı olması lazım. Ve bakın kırmızı yün skin yaptım kendim ve kamufle olacağım. Bir dakika abi, şu köşeden köşeden gideyim, kimse beni görmesin. Burası neresi? Aha burası yukarı çıkıyor. Aha tamam. Real Junior ve grubu gördüm. Abi ileride de oradadır herhalde. Tamam, Aquatix'i de gördüm. Beni şu an göremezler muhtemelen. Bakma. Tamam abi tamam. Şöyle hemen şuraya geç. Tamam abi şu an çok güzel kamufle oldum.
Ha, Mustify beni öldürdü. Ki Real Junior da buna şahit.
Nasıl öldürdü? Bu arada ben de şunu söylemek istiyorum. Kafama dikkat düştü ama herhalde bunun şeyi de Mustify'dır, tam bilmiyorum. Yani benim de şikayetim o yönde. Kim yaptı bilmiyorum ama. Şimdi sen detaylı anlat ne olduğunu.
Şöyle oldu. Biz bir yerdeydik. Ondan sonra geldi bir anda evine girdi. Biz TNT ile patladık. Aslında onu düşüreceğimiz tuzağa biz düştük.
Evet şu an beni gören yok. Toplantı başladı. Biraz daha yaklaşmam lazım. Abi burada ne konuşuyorlar hiçbir fikrim yok. Hop tam geçtim şuraya. Oh tamam, çok iyi yerdeyim. Şu an onları duyabilirim galiba.
Yani o zaman Mustafa'ya bir ceza verelim diyenler varsa bir zıplasını göreyim. Yani kaldıramıyoruz zaten burada.
Kesinlikle.
Süper abi. Ben de zıplayayım yalandan şöyle.
Bence de verelim.
Abi hayır, bana ceza verecekler. Ciddi misin? O herkes bu ceza. Abi bir dakika. Ay, Real Junior bana bakıyordu. Neyse ki görmedi. Tamam. Şimdi asıl olayı çıkaracağım abi. Hazır mısınız? Bunu aldım. Bunu elime aldım. Tam şu köşeden vuracağım. Görmem herhalde. Tamam. Bum vurdum.
Yani Mustafa'nın cezasını verelim diyorum. O!
Lan!
Ne oluyor lan? Şimşek çarptı. Kim attı lan onu? Ne oluyor yukarıda lan?
Real Junior attı. Real Junior attı.
Raconu sen mi attın?
RC.
Yok lan, ben bir şey atmadım.
Onun tarafından geldi.
Oğlum kim vurdu bana lan?
Yukarıya sanki sen attın.
Ya Yuk RP'de bir, ikincisi ben atmadım.
Abi bir dakika, kim attı?
Sen attın diye gördüm.
Bir de Aku al bak. Ben Aku atmadım. Aku'nun attığını biliyorum.
Real Junior'ın tarafından geldi.
Ya sen ya sen attın.
Sen,
Pardon. Yukrup.
Vurma.
ben yukarı attı diye gördüm.
Ya bana niye vuruyor?
Abi Yukrup Aku, Real Junior diye mi gördün sen?
Ben onun tarafından geldiğini gördüm. Oğlum başka kimse yok bak.
Abi evet abi. O zaman abi Real sen vurun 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 beni, vurun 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 vurun.
Abi savaş çıktı. Savaş çıktı. Ne oluyor? Oh! Of, tamam az daha beni giriyor derdim. Abi biraz yaklaşmam lazım oraya.
Vurun vurun vurun. Aku neredesin? Yapıştır şunu.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Vur vur. Abi bu ne ya?
Savaşı görmem lazım. Ne oluyor? Aha tamam. Abi kovalıyorlar birbirlerini. <laughs> Tamam beni göremezler. Of nereye gidiyorlar?
Şeye karar veriyoruz burada, bana ok atıyor ya. Ölebilirdim orada. Zaten setlerim gitti.
Hayır bir de şeyle atıyor. Havai fişekle atıyor.
Vur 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 vur.
Gel buraya, gel buraya de.
Öleceğim öleceğim, yapmayın.
Vur vur Yukrup, vur vur vur.
Abi ben de peşlerinden geliyorum. Abi bu savaş kaçmaz. Bu savaş kaçmaz.
Hadi beyler, hadi beyler.
Ha pardon.
Vur.
İnkar da etmiyor bak, hiç kendini savunmuyor, şuna bak.
Hadi. Vur. Al canım, al canım, al canım, hadi.
Lan ben atmadım, direkt saldırıyorsun. Nasıl savunayım kendimi?
Abi sen attın.
Tamam abicim. Başta itiraz edecektin. Saldır.
Bak bak, adamın elinde arbalet var. Adamın elinde arbalet var.
Hangisi?
Abicim.
Kimin?
Ha benim zaten vardı.
Aquatic.
Vur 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 abi vur. Abi işte bu.
Oh.
İşte bu, öldü.
<gasps> Öldü. Abi Real Junior öldü.
Aa bak arbalet çıktı.
Abi bunun tüm itemlerini ben buraya atıyorum.
Bir saniye. Üstünde arbalet var mı senin?
Anladım.
Erdem.
O kimden çıktı? Ha, senden de mi var?
Arbaleti var.
Ben de önceden vardı ya.
Ben yerden aldım bunu.
Ben yapmadım.
Onda varmış.
Ben
Saldır
Abi vur abi,
zaten
saldır.
vur abi, vur abi.
öndeydim. Ben vurmadım.
Bu da yapmış abi. Vurun abi, vurun abi.
Ben en öndeydim zaten ya.
Toplantı. Oo çok iyi. Lan nereye?
Ama istediğim en güç set bende var lan.
Abi Aquatic saldırıyor. Abi üstüme geliyor. Hayır görme beni. Beni görme. Lütfen görme. Hop shift bastım. Tamam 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 abi göremez. Göremez. Ay ne oluyordu? Ben neredeyim? Lan gidin gidin gidin.
Oh, az daha göreceklerdi.
Bak Mustify falan diyor.
Vurun vurun vurun.
İşbirliği yapmış.
Abi zaten belli sen.
O.
Hayır ya.
Abi Mustify'dan set aldım ben ya.
Nereye gitti?
Oha bak arbalet atıyor bir de.
Bak yine arbalet attı.
O yardır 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 abi yardır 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 ölecek ölecek.
Bekle lan, bende de var o, bekle.
Abi konu Mustify değil mi? Bana niye saldırıyorsun?
Konu sensin, gel buraya. Sen tarihçisin.
Abi sen az önce ağzında Mustify lafı çıktı. Ben onu şey bilirim artık, suç bilirim.
Abi ben de arbet atacağım ona şimdi. Ben de atacağım. Al bakalım şunu. Ah vuramadım. Tamam al bakayım. Tamam. <gasps> Yukarı bana bakıyor sanki anladığı gibi. Tamam. Al abi. Oh vurdum.
Hop şöyle bir tane.
Aa, arbalet atıyor. Başka bir...
Ya yukarı yukarı bölüyorum. Gel artık şuraya.
Geldim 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 geldim. Oğlum şey geldi. Real Junior geldi sandım. Ok geldi çünkü. Bak yine geliyor.
Hadi.
Abi bir yerden ok geliyor.
Vur abi vur abi vur abi.
Real Junior mu geldi? Sen Real Junior'a baksana Erdem. O mu geldi acaba? Ok geldi çünkü. Erdem öleceğim.
Önündeyim abi, vur vur vur.
Öleceğim. Öleceğim.
Abi en güçlü set
Hadi.
Öleceğim.
Hadi işte bu. Akı da öldü. İşte bu abi, işte bu işte bu.
Abi hayır öldü. Oh tamam. Bir dakika şurada kaçmam lazım, kaçmam lazım. Hop tamam. Abi hayır. Oh. Akodex'in itemlarını alırsam çok iyi olur. Real Junior'ınki de aynı şekilde. Bir dakika. O yüzden görür mü beni burada? Görmez. Koş koş koş. Abi koş.
Bunun oklara bak oklara. Bunun okları dolu baya.
yanlış yapıyorsunuz ya.
Bak ondan dolayı.
Abi şu gereksiz itemleri ben atıyorum. Elmas set atıyorum. Benim değil abi. Ben böyle şeylik yapamam. Boş boş itemler abi. Şunları attım ben. Oku da attım, tamamdır.
At at hepsini at.
Yürü gidelim abi biz buradan ya.
Tamam şurada Real Junior setleri olması lazım. Evet tamam burada. Abi al. Hop şunları aldım abi. Al al al. Aldım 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 aldım. Tamam şuraya saklanacağım hemen. Tamam şimdi Akodex'inkileri de almaya gideceğim. Tamam gittiler. Oh tamam mağaranın gizli çıkıştan çıktılar ve Akodex nerede öldü abi? Çabuk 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 çabuk. <gasps> Of. Tamam bir tane var burada. Tamam bu ne? Vagon falan bunlar ne alaka? Abi herkese vagon var. Demek ki bir proje var. Bunları at. Tamam. Elmas setleri giyebilirim artık. Tamam kendi skinime döndüm. Okey sıkıntı yok. Of şuradaki setleri var abi. Bunları giymem lazım benim. Gel bakalım buraya. Tamam setleri giydim. Şimdi ben de gideceğim. Mezara koyma planımı uygulamak için köyün ortasından bir tren yolu yaptım ve onu mezara bağladım. Şimdi büyük oyunum için burada yolu bitiriyorum arkadaşlar. İyi izleyin bakın. Köprüden ta buraya kadar yol çektim. Okey şimdi yolu bitirme aşamasına geldi artık. Artık birisini o mezara koyacağız. Ve kalplerini alacağız. Yürü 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 yürü. Tamam. Abi kırıl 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 gel. Tamam abi burası işte buraya girecek. Hop ama dur. Abi, mühendislik hatası oldu bekleyin. Bam bam bam. Evet. Oh tamam yol tamam. Şimdi buraları güçlendirici ray koyacağım bir de. Ve ilk kurbanımı bekleyeceğim. Yusuf'la anlaşarak bu yolu ona denettireceğim. Ve en sonunda onu mezara atacağım. Mezardan onu çıkarmak için 5 kalp isteyeceğim. Ve eğer verirse 11 kalbim olacak. Evet Yusuf hoş geldin.
Hoş buldum.
Abi karşıda gördüğün gibi Ölümcül SMP 2025 köprüsü var. Ne düşünüyorsun?
Güzel. İstanbul Köprüsü'ne benziyor.
Deme deme benziyor. Evet ama şimdi sen hiç buraya binmedin değil mi?
Hayır, ilk kez. Şu an ilk kez görüyorum sonuçta.
Yukrup bin. Hadi bin, arkandan geleceğim.
Gel sen de gel. İt beni, it beni, it.
Mükemmel bir yolculuk abi. Yürü yürü.
Hadi görüşürüz.
Hop.
Bay bay.
Ben de geliyorum abi. Ben de geliyorum. Beni bekliyor Yukrup.
Gel gel. Ben de ilk kez bindim bu köprüye. Buna bindim. Köprüye binmedim. İnşallah güzel bir köprüdür. Bence güzel gibi abi. Bitti yolda bitince.
Evet şu anda Yukrup gidiyor ve ben birazdan ineceğim. Arkadaşlar bu yol mezarlığa gidiyor. Evet. Bakın mezarlık göründü orada.
Hala devam ediyor. Mustafa geliyor mu acaba? Aa geliyor, o da geliyor. Güzel güzel, bak o da geliyor. Şu an onun üzerinden değerlendirmem gerekirse 9 veriyorum.
Tamam. Şu ileri gidince duracağım. Evet geliyorum abi Yukrup. Abi şimdi inmem lazım burada.
Ama nereye gidiyor bu köprü yani? Durmadı, hala devam ediyoruz.
Edelim. Belki bir her şeyde bir hayır vardır abi. Mustafa geliyor mu? Lan.
Hop indim. O tamam abi dur. Düştü mü düştü düştü düştü. Let's go. Let's go. Kafasına bir vagon daha geldi. Hop. Evet tamam.
Oğlum lan kazmam var. Kazarım ki sen niye beni tuzağa düşürüyorsun?
Emin misin?
Evet. Kazıyorum şu anda. Gel buraya gel. Benden kaçabilir. Bu sefer bu tuzağa düşeceğimi mi sandın? He?
Hop.
Ya beni sabaha kadar burada tutacaksın değil mi ya?
Evet yürüdüm. Ama bir şekilde anlaşabiliriz.
Ney söyle.
Abi bana 5 kalp verirsen anlaşırız.
5 kalp.
Evet.
Yani bana güvence vermen lazım. Yani ben onu verdiğim gibi buradan çıkmam lazım.
Kırdım abi.
Tamam çıkayım ben buradan.
Hayır hayır hayır, içinde kal. İçeride kal, kapatırım bak bir anda. En ufak hareketine.
Tamam.
Kalp bir yolla.
Tamam veriyorum bir saniye.
Hatta hop. Hayır hayır hayır, sakın sakın sakın. Hatta önce bak sana iyilik 2 kalp at. Ondan sonra seni çıkarayım. Kalan 3 kalp atarsın.
Al al 5'ini de atıyorum al.
Harbi mi? Dur dur dur, hop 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 gel abi. Tamam hop, hayır hayır hayır, olmaz olmaz olmaz, o kadar olmaz, o kadar olmaz.
Al 5.
Yıkırıp.
Ver kalplerim geri vereceksin şimdi.
Yıkırıp. Kalpler gitti, bay bay. <laughs> Kaçtım kaçtım kaçtım. Oğlum hayır hayır hayır. Gelme peşime, gelme peşime, sakın sakın.
Gel buraya gel.
O hayır hayır hayır.
Yaptığın yolunu öldüreceğim seni. Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Aynen aynen aynen. Yıkırıp. Hop.
Hayır.
Let's go. Oh tamam, bir süre kaçabilirim buradan.
Nereye kaçıyorsun? Gel buraya gel.
Abi lan.
Geliyorum gel buraya gel buraya. Gel lan.
Gidiyorsun gibi sanki. <laughs> Let's go, let's go abi.
Lan.
Kaç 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 kaç.
Bekle bekle geleceğim. Yetişeceğim sana bekle.
Aynen Yıkıp, aynen. Kalplerim bende. Ve tamam 11 kalp oldum abi. Yıkıp nasıl durduracaksın beni tam olarak?
Seni var ya öldüreceğim ve tüm kalpleri alacağım. Gel buraya.
Senin kaç kalbin var şu anda? Farkında mısın? Yıkıp gel buraya.
5 kalbim olsa da.
<laughs> Hadi. Oğlum aman aman aman. Bum bum. Hadi Yıkıp. Let's go. Oh.
Ya ben bir şey demiyorum ya.
Hadi görüşürüz sana. Hadi bay bay.
Ben çıkıyorum bu sunucudan ya.
<laughs> Daha fazla kalp çalmak için Erdem'e bir tuzak kurdum. Önce evine gidip hırsızlık yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar Erdem'in evine geldim şu anda. Daha doğrusu daha gelmedim. Geliyorum bir dakika. Evet evet evet. Burada. Umarım Erdem evde değildir. Onun evinden kalp çalıyor. Oha! Erdem üst katta. Bir dakika aşağı inebilirim o zaman hızlıca hızlıca. Hızlıca. Tamam koş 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 koş. Hop. Okey. Oğlum bu aşağısı neymiş böyle? Neyse.
Şuraya güzelce bir halledersem. Öyle mi yapsam? Yok be, bu kötü oldu. Bilmiyorum ya hangisi daha iyi. Bir dakika şunu da kıracağım. Baba aklıma süper bir taktik geldi.
Evet. Evine gireyim mi? Abi girdim. Hop. Tamam. Bu ne abi, kafa falan var burada. Değiştirmiş evini hemen. Bak en son dikit düşürmüşüm buradan. Tamam bu sefer aklıma daha güzel fikir var. Buradan çıkacağım, merdivenden değil. Ne oluyor orada, camları kırıyor.
Abi şuraya saksıları koyuyorum. Birine bu, birine bu, tamam mı? Sonra feneri de şuraya dayadım mı? Burayı da kırayım. Ben bu direkt camı kırayım ya. Ben hiç hırsız falan gelmez zaten buraya. Sen bir de hırsız mı olur?
Tamam oda değiştireyim. Abi Erdem inşallah gelmez. Tamam gelmiyor sanırım. Hop buraya geldim. Aha merdiven falan ne alaka? Neyse bindim. Abi sandık boş. Şurayı kırsam ne olacak? Bir saniye bir saniye, hayır hayır hayır. Hop çıktım.
Ne oluyor lan?
Bu ne abi? Bu ne lan? Oğlum ne oluyor? Bir dışarıda biri mi var? Kim var lan? Göremiyorum.
Az daha yakalanıyordum. Tamam kırdım. Abi asıl olay burada zaten. Gelmez değil mi Erdem? Şöyle yapayım. Dur kapatayım şurayı. Gelemesin. Okey.
Oğlum yukarıda bir dakika lan. Lan!
Açtım şunu. Tamam burası boş. Bunu açtım. Bu ne? Of nedir? Balta. Aman aman aman. Abi geliyor galiba. Oklar falan. Bunlar ne alaka?
Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Ne yapıyorsun sen burada?
Oh, hayır hayır hayır. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Of. Olamaz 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 olamaz.
Gel buraya gel. Evime girmiş. 2 dakika camı açmaya gelmiyor var ya. Abi seti benden güçlü. Oo, 2 kalp 3 kalbimi götürdü.
Kaçıyor. Al abi şu. Oy nasıl vurdum oğlum? Nereden vurdum lan? Tam şuradan geçti.
Buradan eve gireceğim. Atma ok atma.
Şimdi onu tuzağıma düşürmem gerekiyor. Gelecek mi? Hadi Erdem, hadi Erdem. Evet. Ay çok kötü attım oku. Evet. Gel bakayım buraya. Aa vuramıyormuşum gibi, vuramıyormuşum gibi. Ay ay vuramıyorum ay. Ay ne oluyor ay ay ay.
Aa, ikimiz de vuramıyoruz. Hadi. Oo.
Ay ay. Gel gel tamam, çok iyi çok iyi rol yaptım. Koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Erdem dur dur. Dur orada dur. Saldırma.
Ses geldi. İyi tamam gidelim bakalım. Alo.
Alo.
Efendim.
Abi dur yerine dur bak, saldırma. Bekle orada bekle. Bak, mezarın başında bekle.
Ya ne al tamam ne yapacaksın?
Abi.
Sen niye evime giriyorsun benim? Bak hep evime giriyorsun, hep bir şeyler yapıyorsun ya.
Dur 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 abi dur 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 lütfen dur lütfen dur. Bak kalpte geri veriyorum sana. Bak senden kalp çaldım. Yalan yok. Al abi alabilirsin.
Tamamdır aldım. Ya, aa!
Alabilirsin. Let's go. Hadi Erdem hadi Erdem hadi Erdem.
Hayır hayır dur. Hayır hayır hayır.
Let's go.
Ya hayır.
Oh.
Abi her şeyi evde bıraktım, hiçbir şey mi yok?
<laughs> Oğlum al bakalım şunu.
Musti çıkar beni, çıkar çıkar çıkar.
Erdem kalpleri geri ver bakalım.
Tamam tamam geri vereceğim, çıkar beni çıkar. Oğlum çıkamam buradan, hiç kazmam bir şeyim yok.
Abi açıyorum. Sakin ol. At bakayım kalpleri bana.
Tamam şurayı da kaz, adam akıllı vereyim.
Kalplerimi at.
Tamam şurayı kaz düzgünce vereyim, buradan geçmiyormuş.
Erdem kalplerimi at çabuk. Kaç tane attım bakayım? 3.
Hepsini verdim.
Abi 7 tane kalp vardı ver. Bak elinde var, elinde. Görüyorum ver.
Tamam verdim verdim, hepsini verdim, hepsini verdim, daha yok.
5. 5 oldu bak. 7 tane çaldım senden bak. Bak seni orada öldürürüm.
Tamam çıkar beni, çıkar, çıkar beni, çıkar, tamam çıkar beni.
Ver. Onları ver, ondan sonra çıkaracağım.
Abi her yeri hapishaneye kapamışsın ya.
Ver abi, ondan sonra çıkartacağım ver.
Çıkaracağım, söz ver.
Evet söz.
Al hepsini verdim, bu kadar.
Heh. Eyvallah hadi görüşürüz Erdem.
Ya yapma ya, yapma, biliyordum işte ya. Ya Musti çıkar çıkar.
Hadi görüşürüz. Haydi bay bay.
Abi kılıçla mı kazacağım? Çıkar çıkar beni çıkar.
Bitti. Buraya kadar. Hadi görüşürüz Erdem.